Herkese merhaba arkadaşlar. Seda Sayan'ın bu bölümünde Anastasia ve Caner gelinlik almak için gelinlikçiye gittiler. Ve orada Anastasia'nın seçtiği gelinlik herkesi şoke ederken yenge Elif'i çileden çıkardı. Çünkü fiyatı dudak uçuklatan cinstendi ve Anastasia bunu Caner'in parasız olduğunu bildiği halde almak istedi. Ve Melek Hanım stüdyoya zaten birkaç gündür gelmiyordu. Çünkü Anastasia ve Caner'den iyice ümidi kesmişti. Bunların evleneceği kesindi. Ama tek bildiği bir şey vardı. Yenge Elif onun tarafında olacaktı ve Anastasia ve Caner'e onlara karşı acımadan dik duracaktı ve öyle de oldu. Yenge Elif her şeyi itiraf etti ve ben annemi kıramam, kocamla zaten aram çok bozuk, siz başınızın çaresine bakın dedi. Anastasia Caner'i elinden tuttuğu gibi hemen stüdyodan dışarı çıkardı. Bizi izlemeye devam edin.